Survivor'da bu haftanın son kadın dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. İsmail ile Pınar neden birbirlerine girdiler? Survivor'daki ezici galibiyet. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda oldukça fazla kavgalar ve tartışmalar yaşanıyor. Yarışmacılara da hak vermek lazım. Birkaç gün sonra tam 5 aydır orada olacaklar. 5 ay çok uzun bir süre. Tanımadığın, bazılarından hatta nefret ettiğin insanlarla beraber yaşamak. Bu gerçekten çok zor. Bu yüzden yarışmacıların da psikolojisi alt üst olmuş durumda. Ve hepsi de ellerinden geleni yapıyor. Fakat bugün oyun esnasında Pınar'ı bozmaya çalışan İsmail Balaban ondan sonra Pınar'dan bayağı bir fırça yedi. Hatta Pınar çok sinirlenip oyun yerini terk etti ve kendisini dağ tepeye vurdu. İsmail de sürekli sakatsın ama daha tepeye kaçmaya gelince de dizler bayağı iyi çalışıyor maşallah. Hani sen sokakta bile yürüyemiyordun diyerek Pınar'la biraz alay etti. Arkadaşım sence İsmail çok mu ileriye gitti? Yoksa bunların hepsi Pınar'a müstahak mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son, yani dördüncü kadın dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.